Biri diyor ki, ilkokulda ödev vermişti öğretmen. Tahtaya çıkıp ödevi ezbere anlatacaktık, ben çıktım. Konuşmamın başında iyiydim, ortalarda unuttum, kekeledim. Sınıfın hepsi birden güldü. Salak öğretmen de azarlayıp otur yerine dedi. O gündür bugündür kalabalık ortamda asla konuşamam. Üniversitede sunum yapamadım ve hala iş yerinde toplantılarda umarım bana sıra gelmez diyorum, konuşamıyorum. İfade edemiyorum, lanet olsun demiş. Çocukken sen sus konuşma derler. Bir gramlık hataya on gramlık laf ederler, bağırırlar. Sen beceremedin, sen bırak, senden bir şey olmaz derler, alay ederler, gülerler. Ve çocuk kendini yetersiz ve değersiz hisseder. Bu çocuk büyüdüğünde, bir sohbet ortamına girdiğinde bir şeyler söylemek ister ama susup kalır, konuşmaktan çekinir. Yeni tanıştığı biriyle bir şeyler konuşmaya utanır. Sever sevdiğini söyleyemez, istemediği bir şeye hayır diyemez. Bir yakını hata yapsa sanki o hatayı kendisi yapmış gibi utanır, geçmişinden utanır. Bir de tüm bunlardan utandığı için ayrıca utanır. Hafif utanmak, hafif kaygılı olmak iyidir. Bunlar insana dikkatli ol, dengeli ol, düzgün davran diyen alarmlardır aslında. Elbette her şeyin fazlası zararlıdır ya. Utanmanın fazlası sosyal kaygıyı oluşturabiliyor. Kaygının fazlası depresyona, panik atağa kadar gidebiliyor. Kaygı ile utanma arasında ne fark var? Utangaçlıkta insan bir topluma girmek ister, çekinir, utanır ama gene girer. Girdiği toplumda konuşmak ister, utanır, çekinir ama sonuçta konuşur. Kıza arkadaşlık teklif etmek ister, başta biraz zorlanır ama teklif eder. Kaygılı insan bunları yapmaz. Bunlardan kaçmak ister. Çünkü onun zihninde kesinlikle beni eleştirecekler, aşağılayacaklar, küçümseyecekler, alay edecekler, gülecekler diye olumsuz senaryolar kesin bir şekilde yazılıdır. Sanki bu böyle olacaktır. Birileri ona bilgi vermiş gelecekten. Bu böyle olacak, aman dikkat et, aman girme modunda olduğu için topluma girmekten kaçar. Bir şekilde girdiyse konuşmaktan kaçar. Kıza arkadaşlık teklif etmek onun için dünyanın en zor işlerinden biridir. Biri diyor ki, dışarı çıktığımda kafamı kaldırmıyorum. Telefonla oynuyormuş gibi yapıyorum. Kafede en köşede oturuyorum. Yolda biri güldüğünde bana gülüyor diyorum. Bana neden baktı, neden öyle dedi diyorum. Ve çok nadir dışarı çıkıyorum. Utangaçlık da var, sosyal kaygım da var. Bu sosyal kaygıdır. Utangaçlıkta tehdit insanın dışındadır. Utangaç biri kafeteryaya girerken şöyle bir bakar, kimsenin kendisiyle ilgilenmediğini gördüğü zaman rahatlar.
Sosyal kaygılı biri kafeteryaya girerken etrafına bakar, kimse ilgilenmese bile birkaç dakika sonra kafasında yazdığı o senaryo, işte mutlaka şu an sana birileri bakıyor, senin için iyi düşünmüyor, senin elbiseni beğenmemiş, saç şeklini beğenmemiş, konuşmanı beğenmiyor. Onun için çok kısık, kısık sesle konuşmaya çalışır. Konuşmalarının duyulmasını istemez. Daha böyle uzak masalara oturmaya çalışır. Toplum içinde bulunmaktan pek hoşlanmaz. Peki kaygılı insan neden bu kadar aşırı hassas davranıyor? Çünkü yaşadığı acılardan dolayı, travmalardan dolayı kendini yetersiz, değersiz hissediyor. Ve bu değersizliği bir başka insanlar da acaba sürdürüyor mu? Kendisini korumak için eğer sürdürüyorsa o kişilerin gözünün önünden ben kaybolayım. O kişiler, o kişiler bana dikkatle bakmasın, beni eleştirmesin, beni yaralamasın, beni üzmesin diye insanlardan kaçmaya çalışıyor. O yüzden topluluklarda, kalabalık ortamlardan o yüzden uzaklaşmaya çalışıyor. Oralara girmek istemiyor. Çünkü o yaraları, o acıları tekrar deşildiğini zannediyor. Acılar o kadar yüksek ki, o acılar yüksek olduğu için o insanın kaygısı ve kendini korumak için o insanlara o kadar tehdit algılıyor, o kadar tehlikeli görüyor. O yüzden onlardan kaçmaya çalışıyor. Yine birisi diyor ki, şimdi toplumdan kaçanlar, bir de asosyaller var. Acaba e, her asosyal gerçekten asosyal mi? Kaygısı yüksek olanlar evet toplum içine fazla girmek istemez, fazla arkadaş edin, edinmek istemez. E, fakat asosyal olarak algılanabilir ama her böyle görünen asosyal mi? Onunla ilgili bir e, yine birisi bir şey diyor ki, İnsanların hareketleri çok saçma, çocukça, yapmacık geliyor. O insanlarla nasıl konuşabilirim ki? Onlar gibi olmak istemediğim için sessizim. Sevdiğim biri olduğunda zaten konuşuyorum. İçe kapanık değil, sadece dışa kapalıyım. Bu cümle çok önemli. İçe kapanık değil, sadece dışa kapalıyım. Bu kişi asosyal olarak tanımlansa da asosyalliğin olumsuz boyutlarını yaşamıyor aslında. Yani bu asosyal değil, seçici sosyal. Yani bu da bir tercih. Yani insanlardan sıkılmış biraz, yani yapmacıklıktan hoşlanmıyor. Adaletsiz insanlardan, oyun oynayan, e, tiyatro yapan insanlardan hoşlanmıyor. Kaygı genetik bir problem değildir. Anne babaların kişiliğindeki kaygılı duygu ve düşüncelerden etkilenilmiş olabilir. Çevre kültüründeki hatalı değer yargılarından etkilenilmiş olabilir. Çocukluğundaki engellenmişlikler, geçmişte yaşanan büyük hüzünler, birinin ölümü, yaşanan bir iflas, cinsel saldırıya maruz kalmak, geçmişte yaşanan boşanmalar, ayrılıklar, İnsanın hayatını tehlikeye atan deprem, sel, yangın gibi, büyük kavgalar gibi, hüzünlü aşk anıları gibi insanda travma oluşturan önemli olaylar o insanın özgüvenini zedeleyebilir, sosyal kaygıyı oluşturabilir. Sosyal anksiyete veya sosyal fobi olarak da isimlendirilen sosyal kaygı, dünyada en çok yaşanan psikolojik problemler listesinde üçüncü sırada. Çözümü elbette var. Güvenilir bir psikologdan alınacak danışma hizmetleri ile problem çözümlenebilir. Kaygı problemi düzelir. Bunun için insandan iki şey istiyor. Değişimi yürekten istemek, bir de gerekli çabayı verebilmek. Bebek adımlarıyla, küçük küçük uygulamalarla yavaş yavaş zamanla düzelir. Mehter takımı vardır ya, iki ileri bir geri. İki defa düzgün davranacak, rahat davranacak, bir kere kaygılı. Daha sonra zamanla üç kere rahat davranacak, bir kere kaygılı, dört kere derken zamanla bu azalıp yok olacak. Kaygılı insan hangi konularda kaygılanıyorsa onları yazacak ve en kolayından başlayacak. Biri bitmeden diğerine geçmek yok. Sosyal kaygıyı yaşayan insan sokağa adımını attığında o insanın zihninde neler oluyor? Biri bana bakıyor, beni beğenmiyor, beni eleştiriyor. Peki köşeyi döndü, başka bir sokağa geçti. Orada da başka biri, biri bana bakıyor, beni eleştiriyor. Kafeteryaya oturuyor, biri bana bakıyor, beni beğenmiyor. Bu insanın zihnindeki kurgu ile gerçek hayat ne kadar örtüşüyor? Buna bilimsel açıdan bakalım. Bir araştırma yapmışlar. Öğretmen öğrencilere ders anlatıyor. Dersten sonra öğrencilere soruyorlar. Öğretmenin gömleğindeki lekeyi gördünüz mü? Sadece yüzde yirmi üçü gördüğünü söylüyor. Peki bu derste böyle. Öğrenciler dikkatle öğretmene bakıyor iken böyle. Peki sokakta bize sanki ders anlatıyormuş gibi bakıyorlar mı? Hayır. Ünlü biri miyiz? Hayır. Tanınmış biri miyiz? Ya da açık saçık bir şeyler mi var? Hayır. E o halde bize bakma oranı yüzde kaç olur? Ben biraz hesapladım. Yüzde bir gibi çıktı bende. Yani o bir kişi beni beğense ne olur, beğenmese ne olur? Şimdi sosyal kaygı yaşayan insana bu bir kişiyi sorduğun zaman o da aynısını diyecek. Ya beğenmese ne olur? Tamam, çok güzel, işte bunu yaşa. Tabii bu söylendiği gibi hemen kolay olmuyor. Yavaş yavaş olacak bu. <clears throat> Şimdi burada sosyal kaygıyı o insana hissettiren düşünce zincirinin ana kökünde ne var? İç referans, dış referans. Dış referans, yani dışarıdaki insanların duygu, düşünce, değer ve onların yorumlarını daha değerli görüyor kendi yorumlarından. Kendini daha değersiz hissediyor onların yanında, onların içinde. Peki bu doğru mu gerçekten? Hayır. Bunu hissettiren o insanın, kaygıyı yaşayan insanın geçmişte yaşadığı hüzünler. Çözümü var, elbette var. İç referanslı olmak gerekiyor. Yani bir iş, işte elbiseni giydin, işte saçını taradın, dışarıya çıktın.
Mutlu ol ya da hüzünlü ol, o hiç fark etmez. İnsanlar başka insanların ne düşündüğünü, ne hissettiğini anlayamaz o kadar. Hani öyle bir iletişim şeyi yok. Yani çok yüzün böyle asıksa tabii biraz problemi var diyebilirler ama senin düşünce dünyanda neler dolaşıyor onları anlayıp da değerlendirip de yorum yapamazlar. Başka insanların düşünceleri değil, onun yerine kendine baktığın zaman aynaya, giydiğin elbiseyi, saçıma, saçını tarama şeklini kendin beğeniyorsan işte iç referans. Başkası beğense ne olur, beğenmese ne olur? İşte bu noktaya geldiğinde insan basamak basamak yavaş yavaş güçlenmeye başlayacak. Utangaçlık veya sosyal kaygı yaşayan insanlar kendilerinde beğenmedikleri fiziksel özelliklerini veya kişilik özelliklerini başkalarının da beğenmediğini düşünüyorlar. Bu bir kap. Senin kabın ama başkaları doldurmuş. Bu başkaları gitmeden, bu dış referanslar bu kabı boşaltmadan sen oraya gelemezsin. Onlar gitmeden sen gelemezsin. Kendine gelemezsin. Dolayısıyla bunların gitmesi gerekiyor öncelikle. Fiziksel özellikler. Diyelim boyun kısa. E ne olmuş? Efendim ama uzun boylu olmak daha iyi olabilir. Ya, olabilir. Benim de işte saçlarımı özledim. Saçlarım olsa daha iyi olabilirdi. Ama yok diye aynaya baktığımda kendimi çirkin görmüyorum ki. Kendimi aşağılamıyorum ki. Bir başkası da bana baktığında beni aşağıladığını hiç zannetmiyorum. Ha beğenmeyen olabilir. Ya işte kel filan. İyi de bana ne? O onun tercihi. İnsanlar ya birisi bir şeye ak diyor, öbürü kara diyor. Hangi birine göre şekilleneceğim? Hani o mantıkla bakacak olursak. Buradan bile baksanız mantıksız. Dolayısıyla ben niye başkalarının beğenilerine göre kendimi şekillendireyim? Ben o zaman neredeyim? Hani benim özgürlük? Dolayısıyla özgür olmak, güçlü olmak istiyorsa insan beğenileri, değer yargıları, her şeyi iç referanslı olması lazım. Aynaya baktığında kendini aşağılamaman gerekiyor. Yani ne güzel görebiliyorsun, yürüyebiliyorsun. Boyum kısa diye üzülen kişi neden yürüyebildiğini sevinmez? Hani doyum becerimizde biraz bir problem olabilir mi? Ona bir bakmak gerekiyor. Genellemeler. Geçmişte insan bir sürü üzüntü yaşayabilir, yaşa, yaşamış olabilir, hatalar yapmış olabilir, kendisi hatırladığında mahcup olduğu şeyler yaşamış olabilir ama o geçmişte kaldı. Artık bugün sen geçmişindeki o hatalara üzülüyorsan, yürekten üzülüyorsan artık sen o konuda gelişmişsin demektir. Dolayısıyla bu iyi bir şey aslında. Geçmişteki o duyguları, olumsuz duyguları, olayları hatırlayıp da duygularıyla beraber kendini provoke etme. Kendine yazık etme, kendine zulm etme, genelleme.
Her şey o anda yaşanır, biter. Yeni bir an, yeni bir gün, yeni bir sayfa demektir. Orada ne kadar güzel şeyler yazabilirsin aslında. O elinden geleni yapacaksın. Oraya güzel şeyler yazacaksın. Genelleme yapma. Üretim yap. Efendim borçluyum, şöyle böyle, zayıfım o konularda, iyi değilim. Olabilir. Birçok insan sıkıntı yaşıyor. Elimizden gelen nedir? Çalışmak, üretim yapmak. Üretim yaptıkça insan gelişir. Bu arada da borçlanmamaya gayret etmek lazım. İstekle ihtiyaçları ayırt edip ihtiyaçlara göre yaşayabilmek lazım. Elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. Bir de beklenti. Ne kadar beklenti düşük olursa mutluluk o kadar yüksek oluyor. Minimum beklenti, maksimum mutluluk. Başkalarından minimum beklenti, hatta sıfır beklenti başkalarından. Hani dış referanslardan, başka insanlardan. Hiçbir şey bekleme. Ne onaylanma, ne değer, ne şu, ne bu. Hiçbir şey bekleme. Ki özgür ol. Ama kimden bekle biliyor musun? Kendinden bekle. Sadece kendinden. Kendi değer yargılarınla, kendi ilke ve değerlerinle kendini eleştir. Ve sadece kendinden bekle. Kendi gücüne güven. İsterse insan her şeyi değiştirebilir. Kendi kişiliğindeki özellikleri değiştirebilir. Fiziksel özellikleri değiştiremez. Kabullenmeyi becerebilir. Bakın bu da bir değişim yani. Kendini insan geliştirebilir. Yeter ki istesin, yeter ki bedel ödesin. Kişilik anlamında başkalarını taklit edenler var. Farklı konuşma saplantısı içinde olanlar var. Özgün olmak lazım. Özgür olmak gerekiyor. Doğru bir şeylere karar verdiğin zaman hemen uygulamaya başla. İşlerini erteleme, biriktirme. Nefsine zor gelebilir, ağır gelebilir ama o iş doğruysa kalk yap. İlla haz almak zorunda değilsin. O iş doğruysa onu hemen yap. Daha sonra o işi yaptığın için haz sana gelecek zaten, hem de fazlasıyla. Kimse mükemmel değil. Hiç kimse mükemmel değil. Herkesin hayatında, geçmişinde, bugününde acısını duyduğu, eksikliğini hissettiği şeyler var. Bundan dolayı insan kendisiyle bir başkalarını kıyaslamamalı, karşılaştırmamalı. İnsanın tek kıyası vardır, o da kendi dünüyle bugün arasındaki farktır. İnsana düşen elinden gelenin en iyisini yapmaktır. Mükemmel olmak zorunda değil hiç kimse ama elinden gelenin en iyisini yapmak her insanın da sorumluluğudur. Bunu yaparken mutluluk yolun sonunda mıdır, yolun kendisinde midir denir ya. Mutluluk yolun kendisindedir. Sakın hiçbir şeyin sonucuna odaklanma, ancak nedenleri oluşturmak için elinden geleni yap. Özgür ol, güçlü ol, mutlu kal, hoşça kal.